Diğer dezenfektanlar ve antiseptikler gibi alkol içermeyecek, iyot içermeyecek, kortizon içermeyecek, e, kimyasal olmayacak. Peki acaba içinde ne var? Fizyolojik bir molekülden bahsedeceğiz. Bizden bir parçadan bahsedeceğiz. Hipokloröz var. Gelin hipoklorözü yakından tanıyalım. Hipokloröz vücudumuzda e, doğal savunma sisteminin omurgasını oluşturur. Nedir yani bu? Vücudumuza bir patojen girdiği zaman, yani bakteri, virüs, mantar ve parazit, bunlardan biri vücudumuza giriş yaptığı zaman vücudumuzun bordo berelileri yani nötrofiller o bölgeye hareket ederler. Önce ortamı gözlemlerler. Yani kısaca bizden mi değil mi diye bakarlar. Eğer bizden değilse bahsetmiş olduğum patojen için bir fagositoz işlemi gerçekleştirirler. Yani öldürme işleminin bir parçası. Fagositoz işlemi esnasında nötrofillerimiz kendi keseciklerinin içerisindeki etken maddeyi bırakmak suretiyle ortamdaki bütün biyolojik yükü on üzeri sekizlerden on üzeri üçlere kadar düşürür. Yani biyolojik yükü tamamıyla azaltır. Bakterilerde ekstraselüler polimer yapıları yani bakteriyi koruyan hücre duvarını parçalıyor. Peki virüslerde ne yapıyor? Virüslerde ise konak hücreye tutunmasını sağlayan spike'ları var, ayakları var. Ayaklarına etki ederek aslında bu görevi yerine getiriyor. İşte koronavirüsüne etkinliği de burada geliyor. Hatta F D A'nin hipoklorözle alakalı çok çarpıcı bir açıklaması var. Nedir bu? Tıp tarihinin bugüne kadar karşı karşıya kaldığı en güçlü antimikrobiyal ajan diyor. Hipoklorözün insandaki kullanımı da oldukça yaygın. Saçımızın telinden aslında ayağımızın tırnağına kadar her alanda bize hizmet eden bir üründen bahsediyoruz. İlk çıkış noktası bahsettiğim üzere e, akut ve kronik yaraların tamamıydı aslında. Direkt yaranın içerisine uygulanıyordu. Ne için? Enfeksiyonla mücadele için kullanılıyordu. Ne için? Yara iyileşme hızını üç kata kadar tetiklemek için kullanılıyordu. Ve akut ve kronik yaraların hemen sonrasında ağız içi aftlarda, burun tıkanıklıklarında, dış kulak iltihabında, blefarit ve göz kapağı temizliğinde direkt gözün içerisine uygulamak suretiyle kullanımı mevcut oldu. E, bayanlarda özellikle vajinal kandidalarda, ayak mantarlarında da oldukça etkili. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi unutmayın.